Kozmika'dan herkese selamlar. Bugünkü videomuzun konusu Fenerbahçe'ye gelmiş en iyi santraforlardan bahsedeceğiz. Ayrıca kanala abone olmayı da unutmayın. Bu video Gece Çocuğu'nun katkılarıyla yapılmıştır. O halde lafı fazla uzatmadan videoya geçelim. İyi seyirler.
Kayt. Musa Sow bir rövaşata daha geliyor. Musa Sow.
Moussa Sow, iki bin on iki iki bin on beş yılları arasında Fenerbahçe forması giyen ve taraftarların gönlünde özel bir yer edinen Senegalli bir futbolcudur. yirmi yedi Ocak iki bin on ikide Lille'den on milyon avro karşılığında transfer edilen Moussa Sow, Fenerbahçe ile dört buçuk yıllık bir sözleşme imzalar. Takımda genellikle forvet pozisyonunda yer alan Moussa Sow özellikle rövaşata golleriyle unutulmaz anlara imza atar. Fenerbahçe kariyerinde toplam yüz kırk sekiz maçta altmış gol atan Moussa Sow, Süper Lig'de ise iki bin on üç iki bin on dört sezonunda şampiyonluk yaşadı. Ayrıca Türkiye Kupası'nı iki bin on bir iki bin on iki ve iki bin on iki iki bin on üç sezonlarında kazanan kadrolarda yer aldı. Fenerbahçe'deki performansı ile taraftarın sevgilisi olan Moussa Sow özellikle Galatasaray'a karşı attığı rövaşata golüyle hatırlanır. iki bin on beş yılındaki Birleşik Arap Emirlikleri'nin Al Ahly takımına transfer olan Moussa Sow, iki bin on altı ve iki bin on yedi sezonunda kiralık olarak yeniden Fenerbahçe'ye döner. Dönüşü sırasında forma numarasını ters basılarak kendisine ithafen mizahi bir jest yapıldı. Bu onun rövaşata golleriyle gönderme niteliğindeydi. Sow, UEFA Avrupa Ligi'nde Feyenoord'a karşı bir kez daha rövaşata golü atarak eski günlerini hatırlattı. Moussa Sow futbolculuk kariyerinde yalnızca başarılarıyla değil, aynı zamanda mütevazi kişiliği ve sahadaki çalışkanlığıyla da tanındı. Kariyerinin son yıllarında Bursaspor ve Gaziantep formalarını giyen Sow, iki bin on sekiz yılında Senegal milli takımından emekli oldu.
Mert Hakan Yandaş içeride Dzeko. Mert Hakan çevirdi Dzeko. Edin Dzeko.
Edin Dzeko, deneyimli Bosnalı forvet iki bin yirmi üç yazında Inter'den ayrılarak Fenerbahçe'ye transfer oldu. Bu iki yıllık sözleşmesiyle kulübe katılan Dzeko, Fenerbahçe'de yıllık dört nokta iki milyon avro kazanacak. Transfer sonrası yaptığı açıklamalarda Fenerbahçe gibi büyük bir kulübün parçası olmaktan gurur duyduğunu ve her maçta elinden gelen en iyisini yapacağını belirtti.
Dzeko, Fenerbahçe formasıyla çıktığı ilk maçlardan itibaren önemli bir etki yarattı. Takım kaptanı olarak sahada liderlik gösterdi ve golleriyle fark yaratmaya devam etti. Deneyimli oyuncu performansını takım arkadaşlarının katkısına bağlayarak başarının bir ekip işi olduğunu sık sık vurguladı. Ayrıca yoğun maç temposuna alışkın olduğunu ve büyük kulüplerden bu tür zorluklara hazırlıklı olması gerektiğini dile getirdi. Geçmişte Wolfsburg, Manchester City, Roma ve Inter Milan gibi üst düzey kulüplerde forma giyen Dzeko, İngiltere'de iki Premier Lig şampiyonluğu yaşadı ve iki bin yirmi üçte Inter'le Şampiyonlar Ligi finaline de oynadı. Fenerbahçe transferi kulübün Avrupa Birliği'ndeki iddiasını güçlendiren hamlelerden biri olarak değerlendirildi. Fenerbahçe milli takımında da altmış dört gol kaydeden Dzeko hem kulüp hem de uluslararası düzeyde kendini kanıtlamış bir santrafor olarak kariyerine hala da Fenerbahçe'de devam ediyor.
İkilisi topun arkasındalar. Enner Valencia geldi. Valencia vurdu. Muhteşem bir gol.
Enner Valencia iki bin yirmi yılında bonservissiz olarak Fenerbahçe'ye katıldı ve kulüpte geçirdiği üç sezonda taraftarın en sevdiği isimlerden biri haline geldi. Hızlı, çevik, güçlü bir oyun yapısıyla yanı sıra çok yönlülüğü sayesinde forvet hattından yanı sıra daha farklı pozisyonlarda görev aldı. Özellikle iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda büyük bir çıkış yakalayan Enner Valencia, Süper Lig'de yirmi dokuz gol atarak Mauro Icardi'yi rakibini geride bıraktı ve kulüp tarihine adını yazdırdı. Valencia Fenerbahçe formasıyla yüzden fazla maça çıktı. Avrupa kupalarında gösterdiği performans da dikkat çekiciydi. Bir Avrupa maçında hat-trick yaparak kulüp tarihinde özel oyuncular arasına girdi. Golcü futbolcu Fenerbahçe'nin Türkiye Kupası ve Süper Lig mücadelelerinde kritik anlarda sahneye çıkarak takımına birçok kez zaferi getirdi. Bununla birlikte disiplini ve çalışkanlığıyla da teknik direktörlerin güvendiği isimlerden biri oldu. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunun ardından Fenerbahçe ile sözleşmesi sona eren Enner Valencia, Brezilya'nın Internacional kulübüne transfer oldu. Kariyerinin son yıllarında Brezilya'da futbol oynamayı tercih eden Enner Valencia, Fenerbahçe'de geçirdiği dönemde yalnızca gol attığı gollerle değil, saha içi liderliği ve mücadelesiyle de iz bıraktı. Taraftarların sevdiği bir figür haline gelen bu futbolcu röportajlarında her zaman İstanbul'da ve Fenerbahçe'de kendisini kendi evinde hissettiğini belirtti. Valencia'nın Fenerbahçe kariyeri özellikle son sezondaki üstün performansıyla değil, Süper Lig tarihinin en unutulmaz bireysel sezonlarından biri olarak hafızalara kazındı.
Bugün en iyiler serisinde Kozmika'dan bu kadar arkadaşlar. Daha fazla bu tarz içeriklerin devamı için bizi desteklemeyi unutmayın. Ayrıca geçiş hücumuna da buradan çok çok teşekkür ederim.
Kozmika futbolun kalbi burada atar. Uzayda top peşinde koşan yıldızlar. Parlak galaksiler korner vuruşu yapar.